Toprak tohumla buluşup can suyuna kavuştuğunda, filizler boy verip ağaçlar meyveye durduğunda, hasat günü bayram misali gelip çattığında, üreticimizin yanında biz varız. Bir çocuğun uçsuz bucaksız hayallerinde, gençlerin dipdiri hayat hikayelerinde, bir kadının el emeği, göz nuru işinde, çiftçimizin ihtiyaç duyduğu her an biz varız. Tarlalarda savrulan başaklardan, mavi sularda yüzen balıklara, aşılmaz dağların kartallarından, adına türküler yazılan turnalara, ağıllardaki kuzulardan, dört nala koşan yılkı atlara, ülkemizin dört bucağında biz varız. Seller önüne geleni yıktığında sur gibi, ormanlar alev rengine büründüğünde su gibi, depremlerde uzanan bir dost eli gibi sadece iyi günde değil, kara günde de biz varız. Binlerce endemik bitki türünü şifa niyetine insanlığın hizmetine sunarken, milyarlarca tohumu ve fidanı toprakla buluşturup geleceğe nefes olurken, suyun gücünü insan emeğiyle harmanlayıp vatan topraklarını karış karış dolaşırken, Anadolu'nun dökülen her damla alın terinde biz varız. Tarıma, ormana, toprağa, suya ve insana dair her ne varsa içindeyiz. Tarım ve Orman Bakanlığı olarak baktığınız her yerdeyiz. Bilimin ve sanatın rehberliğinde ülkemiz için şevkle çalışan çok büyük bir aileyiz. Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı, aydınlık ve bereketli yarınlarımızın güvencesiyiz. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı'yız.